Yeni bir videodan herkese selamlar. Gecenin bu saatinde sizler için güzel bir video hazırlamaya çalıştım canlar. Videoya like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Umarım haberler hoşunuza gider. Yakında orijinal sunucularda olacak Hanzo ile ilgili de en son güncellemeler yapıldı diyebiliriz. Kahramanımızın revampı iki bin yirmi beş yılının Şubat ayında orijinal sunucularda olacak. Görsel efektlerinin en güncel hali bu şekilde. Düz vuruşuna bakıyoruz. Tamam, yetenek kullanımları. Bence Hanzo'nun bu hali bayağı işlevsel oldu. Eskiye göre daha iyi ama beğenmeyenler de var. Saygı duymak lazım. Son güncel görüntü efektler hepsi bu şekilde. Sizler Hanzo'nun revampını nasıl buldunuz? Geldiğinde daha çok kişi tarafından tercih edilir mi, oynanır mı? Ne diyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. Şöyle bir bakalım tekrardan. Hem birinci skill hem ikinci skillini göreceğiz. Hmm. Üstü ışınlanmasına bakalım. Dizlerinin üstüne çökecek mi yine diye bakıyorum. Tamam. Bu videoda birçok işbirliğinden sizlere bahsedeceğim. İlki Ajen Ali. Bu seriyi muhakkak izlemişsinizdir, bilenleriniz vardır. Bu seride ekranda görmüş olduğunuz karakterler Mobile Legends oyunundaki kahramanlara kostüm olarak gelecek. Hayabusa, Paquito, Alucard, Esmeralda, Akai, Nana gibi kahramanlar bu işbirliği için söyleniyor ama Mobile Legends oyununun açıkladığı resmi bir bilgi yok ama bu işbirliğinin geleceği garanti. Hatta Ajen Ali işbirliği ile alakalı bildirim efektleri vesaire bile tamam. İşbirliği ile ilgili bildirim efektleri ekranda görmüş olduğunuz gibi bunlar test sunucusundan elde edilmiş kaynaklar. Yani Mobile Legends oyununun test sunucusundaki veri tabanında bu bilgiler mevcut arkadaşlar. O yüzden M L B B X Ajen Ali işbirliğinin gelmesi çok yakın diyebiliriz. Detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. Bir şampiyonayı daha geride bıraktık. Şampiyonaya ait final M V P kostümü Beatrix kahramanına gelecek. Şampiyon takım kostümü ise Joy kahramanına gelecek. Bu kostümlerin geliş tarihini birçoğunuz merak ediyordur. Bu kostümler oyunumuza iki bin yirmi beş yılının sekizinci dokuzuncu ayı gelecek. Final M V P kostümü ve şampiyon takım kostümü ile alakalı farklı gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Argus kahramanı ile ilgili birçok kişi haber bekliyordu. Sonunda kesin detaylar çıkmaya başladı. Sol tarafta Argus'a gelecek olan bir epik kostümü görüyorsunuz. Ve Argus kahramanı için açılan epik kostüm barının bu kostüme göre dönüştürüldüğünü de görüyorsunuz. Form sitelerindeki verilere baktığımız zaman bu kostüm All Star kostümü olarak Moskova'dan sonra beş yüz on beş ile birlikte gelecek. All Star etkinliği yaklaştıkça Argus görsellerinin çıkması bu durumu bir nevi garantileştirdi arkadaşlar. Argus All Star kostümüyle ilgili gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Eamon kahramanına iki kostüm birden geliyor. Bu kostümü Şubat ya da Mart ayı içerisinde alacağımızı biliyorsunuz. Etkinlikle birlikte verilen süre sınırlı bir epik kostüm olacak. Büyük bir ihtimalle Ramazan bayramı ile birlikte gelecek olan etkinliklerin içerisinden ücretsiz bir şekilde Eamon'un bu kostümünü alacağız. Daha sonrasında Eamon kahramanı için ekranda görmüş olduğunuz kolektör kostüm gelecek ve test sunucularında kostümün barı açılmış. Epik kostümün görseli var ama ileride oraya kolektörün görseli eklenecek ve takvime baktığımız zaman oyunumuza Aurora kolektör, Terizla kolektör, Arlott kolektör var, Florian kolektör kostüm var. Bu kolektörlerden sonra ancak Eamon kolektör kostümü gelir. Bir de Şubat ya da Mart'ta Epic'ini alacağız ya. Haziran gibi ancak gelir bu kolektör kostümü. Tabii ki gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Kesinleşen bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şubat ayında Irithel'in bu kostümünün geleceğini biliyorsunuz. Ve Irithel'in kostümü buradaki squad'dan alınma. Form sitelerinde buradaki squad kostümlerinin oyunumuza yıldız üyelik kostümü olarak geleceğinden bahsediliyordu. Bu durum kesinleşti diyebiliriz. Çünkü Fredrin kahramanı için test sunucularında yıldız üyelik kostüm barı açıldı ve o yıldız üyelik kostümü bu olacak. Hatta yıldız üyeliğe ait iki renklendirmede olacak. Yerleri bile açılmış ekranda görmüş olduğunuz gibi. Buradan yola çıktığımız zaman önümüzdeki günlerde Fredrin'den sonra Faramis ve Kadita kahramanı için de aynı mantıkta ve bu tonlamalara benzer yıldız üyelik kostümleri göreceğiz. Gelişmeleri sizlere aktaracağım. Mobile Legends oyununa gelecek olan işbirliklerinden bir tanesi de Dragon Ball. Bunun da geleceği garantileşti arkadaşlar. Dragon Ball işbirliği ile birlikte Dragon Ball'daki karakterler hangi kahramanlara gelecek onları da göstereyim. Majin Buu karakteri Akai'ye kostüm olarak gelecek. Android on sekiz karakteri Guinevere kostüm olarak gelecek. Cell karakteri Zax'a kostüm olarak gelecek. Trunks karakteri Alucard'a, Vegeta karakteri Dyrroth'a, Bulma karakteri Florian'a kostüm olarak gelecek. Son bilgiler bu şekilde. M L B X Dragon Ball işbirliği ile alakalı farklı gelişmeler oldukça detayları sizlerle paylaşıyor olacağım. Canlar, seyrinizi bozduğum için hepinizden çok özür diliyorum. Önemli bir duyuru. Öncesinde videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın ha. Önemli duyuruysa şu: beni özleyen birçok takipçim varmış. O yüzden sizlere bu bilgiyi vermek durumunda kaldım. Her akşam aralıksız TikTok'ta canlı yayınlar yapıyorum. TikTok'ta beni izleyenlerle birlikte beş takım oluşturup rank modunda sıralı kasıyoruz, eğleniyoruz, fitliyoruz, kazanıyoruz, coşuyoruz ama her şeyi hep birlikte yapıyoruz. Bir de bu akşamki TikTok yayınında bütün kahraman ve kostümlerin açık olduğu turnuva lobisi yayını olacak. Hepinizi TikTok yayınıma bekliyorum. Saat on dokuz sıfır sıfır gibi yayını açacağım.
Hepinizi oraya bekliyorum. Mobile Legends oyununun haritada değişiklik yapacağını hepiniz biliyorsunuz. Bu değişikliklerle alakalı en son bilgiler şu şekilde. Lord'a baktığımız zaman Lord'un arka tarafındaki duvarı kaldırıp buraya çim detayı ekleyecek Mobile Legends oyunu. Buradaki görsele baktığımız zaman Blue'nun olduğu yerdeki duvarda da çim detaylarını göreceğiz ve Blue'nun etrafına daha çok çim detayı eklenecek. Böylelikle haritadaki rekabeti arttırmayı düşünüyor Mobile Legends oyunu ve şu kısma da çim detayı eklenecek. Aynı düzenlemeler Red'in etrafında da yapılmış. Buradaki duvarlara hep çim detayları eklenecek ve böylelikle Red'e yapılacak hamleler daha kolay hale gelecek. Daha dikkatli olmamız gerekiyor. Şu an tam detay olmasa da kaplumbağanın etrafıyla ilgili de düzenlemeler yapacak. En son paylaşımda kaplumbağayı çevreleyen duvarların arkasına çim koyacaktı Mobile Legends oyunu ama ondan vazgeçilmiş gibi gözüküyor. Mobile Legends oyununun haritada yapmış olduğu bu yenilikler hakkında ne düşünüyorsunuz? Artık haritada savaşırken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bufflarımızı alırken düşmanlar her yerden çıkabilir. Görüşlerinizi yorumda belirtin. Canlar, Mobile Legends oyunu Layla'ya kostüm getirmekten bıkmıyor arkadaşlar. Layla için yeni bir kostüm anketi var. Ankette kostümlerden birisi bu, diğeri bu, öbürüsü bu, bir sonrakisi bu, ondan sonrakisi bu. Evet, bu kadar. Anketteki kostümleri gördünüz. Hepsi birbirinden şahane ve bu kostümler ilerleyen günlerde oyunumuza Legend olarak gelme ihtimali var. Squad olarak gelme ihtimali var. on bir on bir, Yıldız Üyelik ve Epic. Ama form sitelerine baktığımız zaman Legend ve on bir on bir daha ağır basıyor. Kostüm anketinin sonucu ve diğer detaylarla ilgili gelişmeler oldukça sizlere aktaracağım. Canlar, Xavier kahramanı ile ilgili böyle bir kostüm anketi vardı. Anketin kazananı kostüm oyunumuza Squad, Kolektör ya da Epic kostüm olarak gelecekti. Anket sonuçlandı. Anketin kazananı bu kostüm oldu. Büyük bir ihtimalle kolektör kostüm olarak oyunumuza gelecek. Kostümün oyunumuza gelişi yaz ayını bulacaktır. Mobile Legends oyunu neden tank kahramanlarına hiç kostüm getirmiyor diye birçok kişi sistemde bulunuyordu. Aslında baktığımız zaman Johnson kahramanına Legend, Tigreal kahramanı için kolektör ya da Epic ki bu kostüm Miss Benders kostümü de olabilir. Belerick için Epic, Khufra için Epic, Edith kahramanı için çok yakında M P L kostümü, Fredrin için Star kostümü. Bu görmüş olduğunuz kostümlerin hepsi üç dört ay içerisinde oyunumuza gelecek olan kostümler. Buna ek olarak Mart ayının onunda Selena'nın Zenith kostümü, önümüzdeki aylarda Lila'ya kolektör kostümü ve Argus'ta zaten biliyorsunuz. Bunlar önümüzdeki dönemlerde oyunumuza gelecek olan kostümler. Tabii ki de ağırlık tank kahramanlarında gözüküyor.
Saymış olduğum tüm işbirlikleri arasında oyunumuza gelmesi en garanti ve en kısa zamanda olan M L B B X Sünger Bob işbirliği arkadaşlar. Etkinlikte bir x on x çevirme mantığı olacak. bir x'in maliyeti elli elmas, indirimli yirmi beş elmasa, on x'in maliyeti ise dört yüz elli elmas olacak ve bin iki yüz puana Sünger Bob kostümlerini alabileceğiz. Peki bu kostümler hangi kahramanlara gelecek? Sünger Bob için ilk kahramanımız Cyclops. Sünger Bob Cyclops'a kostüm olarak gelecek. Cyclops'un birinci yeteneği böyle ileriye doğru küreler atıyordu ya, o kürelerin görünümü ekranda görmüş olduğunuz iki seçenekten biri olacak. İkinci yeteneği ise etrafında böyle bir şeyler çıkıyor da rakibe vuruyor ya, onlar da ekranda görmüş olduğunuz gibi böyle böcek, virüs gibi bir şeyler çıkacak. Bunlar da rakiplere doğru gidecek. Ulti kullanımda ekranda görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey şişirecek. Bu baloncuk gidecek, rakipleri böyle yakalayacak. Versiyon bir bu şekilde, versiyon iki bu şekilde. Sünger Bob'daki Patrick karakteri Mobile Legends oyunundaki Akai'ye kostüm olarak gelebilir. Akai'nin birinci yeteneği rakiplerin üstüne doğru gidiyor ya. Burada da Patrick göbeğiyle birlikte rakiplerin üstüne gidecek. Onları sersemletecek. Patrick görsellerine baktığımız zaman Akai'nin ikinci yeteneğiyle bayağı bir uyumlu. Ultisine baktığımız zaman da Patrick elindeki bu şeyle birlikte dönüyor ve burada yine virüs, böcek detaylarını da görüyorsunuz. Bu şekilde dönecek. Ultisini kullanacak. Ama Patrick karakteri için birçok aday var. Bunlardan bir tanesi de Patrick'in bu görüntüsü için Khufra ve Sünger Bob'da Patrick'in bölünmüş hali olduğu için de Glow kahramanı için de konuşuluyor ciddi anlamda. Sizce Patrick kime gelmeli? Akai'ye mi, Khufra'ya mı, Glow'ya mı? Ya da aklınızda farklı isim mi var? Lütfen yorumda belirtin. M R Grabs olması lazım. M R Grabs karakteri de Bunny için konuşuluyor. Zaten baktığımız zaman bayağı bir uyuyor arkadaşlar ama farklı adaylar da olabilir. M L B B X Sünger Bob işbirliği çok yakında oyunumuzda olacak. Hazır olun. Ve buradaki görsele baktığımız zaman burada da farklı detayları görüyoruz. Mesela Sünger Bob için Cyclops dedik ya, Digi'ye de gelme ihtimali var. Hatta üçüncü bir kahraman da olabilir. Patrick Star'a baktığımız zaman Patrick Star Khufra için söyledik, Glow için söyledik. Franco da bunların arasında. Hatta Franco ilk tercihlerden biriymiş. M R Grabs'a baktığımız zaman ilk tercih Bunny, sonrasında Chip, hatta üçüncü bir kahraman da çıkabilir. Bakalım ilerleyen günlerde bu durum nasıl şekillenecek, gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağım. Hızlısından bir haber turu yapalım. Bu ayın yirmi birinde Lucas kahraman normal kostümüyle gelecek. Normal kostümün lansman haftasına özel indirimi olacak. Yine bu ayın yirmi birinde sezon kostümleri geliyor. S otuz beş Minstar kostümünü yirmi maç atarak, Kimi'nin elit kostümünü ise S otuz beş ilk yüklemesi yaparak yüz elması alabileceğiz. Bu ayın yirmi ikisinde Martis Zodiac kostümü Zodiac alanında olacak.
Bu ayın yirmi dördünde Christmas yılbaşı kostümleri tekrardan satışa sunulacak. Bazıları normal fiyatından, bazıları indirimli fiyattan, bazıları ise yeni gelen alanından alınabilecek. Burayı biliyorsunuz, yeni gelen jetonlarımızla birlikte bir x on x çekilişler yapıyoruz. yüz altmış çekiliş sayısında garanti olarak bizlere kostüm veriyor ama şansınız varsa çok erken de atabiliyor. Buraya büyük bir ihtimalle Cloud'un yılbaşı kostümü eklenecek ama farklı bir kostüm de eklenebilir. Bu ayın otuzunda Vale'nin yıllık star kostümü etkinliği gelecek. Bu etkinlikte kostümü direkt aldığım, indirimi nasıl alacağınıza dair taktikleri verdiğim güzel bir video kanalda olacak. Buna ek olarak Angela'nın yıllık star kostümü ise Ocak ya da Şubat ayında Yıldız Üyelik mağazasına düşecek. Oradan hiçbir kostüm kalkmayacak. Bütün yıllık star kostümleri orada olacak. Ek olarak Angela da oraya eklenecek. Ocak ayının birinde Zushin yıldız üyelik kostümü iki renklendirmesiyle birlikte gelecek. Ocak ayının üçünde Aurora kolektör gelecek. Alternatif kolektörler Granger ve Lapu Lapu olacak. Bununla da ilgili video gelecek. Ocak ayının dördünde Hunter x Hunter etkinliği gelecek. Bu etkinlikte bütün kostümleri aldığım ve indirimli almak için neler yapmanız gerektiğinin taktiklerini verdiğim güzel bir video kanalda olacak. Ocak ayının altısında Balmond'un spesyal kostümünü çağrı etkinliğiyle alacağız. on elmastan başlıyoruz. Katlana katlana gidiyor elmas maliyeti. Bir spesyal kostüm maliyetini aşmayacak şekilde Balmond'un kostümünü alabileceğiz. Şansınız varsa çok uyguna da çıkıyor. Canlar, YouTube'un getirdiği yeni özellik Hype sayesinde kanalımın büyümesine, videolarımın daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Nasıl mı? Bildirimden ya da ziyaretten YouTube kanalıma geldiniz. Herhangi bir videoma tıkladınız. Videomu izlerken alt taraftaki yorumlar kısmına odaklanın. Ok işaretiyle de gösteriyorum. Yorumlar kısmını kaydırdığınız zaman hype özelliğini göreceksiniz. Hype butonuna bastığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda şu kadar hype puanı gönder butonuna basarak videoma hype atmış oluyorsunuz. Bu sayede hype score tablosuna girmeme, üst sıralara çıkmama yardımcı oluyorsunuz. Ve böylelikle hem kanalımın büyümesine hem de videolarımın daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ocak ayının on sekizinde Rafael'in Lunar Fest kostümü oyunumuzda olacak. Ocak ayının yirmisinde Aurora Zodiac kostümü Zodiac alanında yerini alacak. Ocak ayının yirmi ikisinde Johnson kahramanın Legend kostümü gelecek. Legend alanında bir haftalık büyülü çark indirimi de olacak. Şubat ayının birinde Iritel'in yıldız üyelik kostümü iki renklendirmesiyle birlikte gelecek. Şubat ayının üçünde Kishin Densetsu etkinliği Lancelot, Angela, Kerry için gelecek. Arlott da eklenebilir. Kishin Densetsu etkinliği geldiğinde bütün Kishin Densetsu kostümlerini aldığım, uyguna nasıl alırsınız anlattığım rehber bir videoda kanalda olacak. Şubat ayının onunda Baras'ın epik kostümünü ve renklendirmesini, çerçevelerini, efektlerini aldığımız güzel bir etkinlik oyunumuzda olacak. Şubat ayının ilk haftasında Terizla'nın kolektör kostümü oyunumuzda olacak. Alternatifleri Nathan ve Cyclops kolektör kostümleri olacak ve Şubat ayının sonuna doğru M L B X Kof etkinliği gelecek.
Yeni arayüzüyle birlikte Mart ayının birinde part biri gelecek. Mart ayının sekizinde de part ikisi gelecek. Gadotkaca'nın Lucky Box kostümünün revampı Ocak ayında büyük bir ihtimalle oyunumuzda olacak. Şubat'a belki sarkabilir. Şubat ayının on dokuzunda Lancelot kahramanının Zodiac kostümü Zodiac alanında yerini alacak. Mart ayının birinde Sisi Yıldız Üyelik kostümü iki renklendirmesiyle birlikte oyunumuzda olacak ve Mart ayının ilk haftalarında Florian kahramanının kolektör kostümü oyunumuzda olacak. Alternatif kolektörler ise Nana ve Popol Kupa kolektör kostümleri olacak. Mart ayının onunda Selena'nın Zenit kostümü geliyor. Yine Mart ayında Ramazan etkinlikleri oyunumuzda olacak. Bu etkinliklerden bir sürü kostüm, eşya, kaliteli ödül alacağız ve yine Mart ayı içerisinde Matilda'nın Lucky Flip şansı çevirme etkinliği oyunumuzda olacak. Matilda'nın epik kostümünü buradan çekilişleri yaparak uygun fiyata almaya çalışacağız ve Mart ayının yirmi birinde de Hilda kahramanının Zodiac kostümü Zodiac alanında olacak ve Mart ayı içerisinde dünkü videomda tanıttığım Kalea kahramanı oyunumuzda olacak. Daha sonrasında da M L B X Naruto işbirliği gelecek. Ekranda gördüğünüz Thamuz kostümüyle alakalı da herhangi bir gelişme yok arkadaşlar. Mobile Legends oyunu bu kostümü sanırım iptal etti ve bu kostüm farklı yepyeni bir etkinlikle birlikte oyunumuza gelecek. Zaten bahsetmiştim, on bir on bir tagı kaldırılacak. Farklı bir tagla birlikte Thamuz'un kostümü oyunumuza gelecek. Bununla ilgili araştırmalarım devam ediyor. Detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. Son olarak bu kostümlerle ilgili de bilgi isteyen arkadaşlar olmuştu. Bunların anketi devam ediyor. Yin, Xavier, Lunox, Florian, Novaria kahramanları için ekranda görmüş olduğunuz kostümler oyunumuza gelecek. Bunlarla ilgili detaylar çıktıkça da bilgilerini vereceğim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.